Görünür. Ağlamayacak benim oğlum. Hadi oğlum. Otur, uzan, ben hazırım de.
Ben hazırım.
Hadi yallah geldim ben de.
Artık rahat ol. Yani öncekinden daha rahat davranman gerekiyor. Çünkü daha bir şey hissetmeyeceksin.
Çok rahat olacak tabii ki. Aç. Azıcık sıkabilirsin kendini. on saniye sürmez. Aç kocaman. Yeter ki aç ağzını. Var mı ağzın bir tane? Ha? Böyle. Peki. on saniye. ona kadar sayı içinden parmak kaldır.
Sakin. Tamam bitti. Bitti, bitti, bitti. Kayıttasın Ömer. Ömer bitti, kayıttasın. Ömer bitti, kayıttasın. Bitti, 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 bitti.
Kapatır mısın böyle abi?
Kayıttasın Ömer.
Kapatır mısın böyle abi? Bak.
Korkma oğlum. Bitti. Bitti, bitti.
Aç bakayım ağzını. Temizleyeceğim. Bitti, bitti, bitti.
Temizlesin. Bakacak ki parça kalmış mı içinde oğlum.
Ömer.
Ay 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 ay. Korkma oğlum, korkma.
Tamam. Hadi. Sildi, sildi, bitti.
Bitti mi? Kaydı bitirelim mi? Ağlama bak, bitiriyorum, ağlama.
Bitti. Aç. Aç bir tane, aç bir tane, aç bir tane, aç bir tane.
Sıkma kendini oğlum, tamam oğlum, bitti bitti.
Ömer. Vallahi bitti, bir şey yapmıyorum.
Bitti bitti oğlum, bitti. Dişin, dişin burada.
Ondan değil.
Açar mısın?
He tamam, erkeklikten tamam.
Açar mısın?
Kayıttayız Ömer, ağlama sakın ya. Şimdi bunu seyredeceğiz. Bak bilgisayara koyacağım bunu. Öğretmene göndeririz. Hadi mail atarız öğretmenine.
Bir açayım mı? Peki.